Biliyorsunuz.
Seni çok seviyorum.
Benim kalp standart. Milletinki seviyor falan. Bendeki anca kan pompalıyor. Özetle ben Yaprak Ayvaz. Aşk burada çekmiyor. Ya tamam öldüm tamam, vurmayın vurmayın. Azıcık gülsenize ya.
Başkan, iyi yedin bizi be.
En çok satanlarda zirvedesin. Büyük satış.
Hani gıcıktın sen sıra ha?
Gıcıktım. Hala gıcığım.
Vallahi ben hiç empati kuramayacağım ya. Düşüncem şu. Ben böyle ilişkinin var ya.
Vallahi yeter ya.
Oh, budur. Yani benim düşüncem bu yönde Yaprak. Dedi agresif adam.
Abi o nasıl küfürdü ya? Millet sığınaklara kaçtı. Ya kardeşim kusurumuza bakma ya gerçekten. İyi dayandın.
Ali kuşum.
Öyle demesen mi artık Yaprak?
Ne diyeyim mesela? Devrem mi diyeyim, kirvem mi diyeyim, toprağım mı diyeyim? Ha, fantezi müziğin prensi mi diyeyim, ne diyeyim söyle onu diyeceğim valla.
Bir şey demene gerek yok. Bize niye oynadın ona takıldık biz.
Ya Gamze'ne ekmek banayım, sen bana paso köpek çekiyorsun ya. Sırık kim ya? Sırık kim, kim, kim?
Erkek arkadaşın.
Ya ben anlatıyorum, anlatıyorum, sizde spama düşüyor galiba. Barış'la benim ne alakam var, ne alakası var ya?
Hı? Aynen ya. Senin ne alakan var Sırık'la?
Harbiden ya. Başka şeyler konuşalım. Batı'nın iyi yanlarını konuşalım. Mesela Kate Upton. Yanına da iki pizza söyleyelim. Sırık da sırık. Ne sırıkmış ya?
Adam kafadan zaten 20 yıl yatar abi.
İşte onu kurtarmamız lazım.
Nasıl yani? Sen ciddisin.
Burun deliklerimle fincandaki kahveyi böyle dalgalandırdım. Nasıl yaptın bunu?
Bize ne Yaprak? Bize ne?
Yaprak, Barış'ı tanımadan sen keşke bir save alsaymışız seni ya. Dönemiyorsun eskiye.
Ya Barış suçsuz.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum. Çünkü bütün gece benimleydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.